Hoş bulduk, hoş bulduk. Allah razı olsun. Evet, sizden başlayalım önce değil mi?
Edirne Valiliğine atanan Hüseyin Kürşat Kırbıyık görevine başladı. Valilik binası önünde Kırbıyık için karşılama töreni düzenlendi.
Arkadaşlar bir saniye. Evet, değil abi biraz. Şöyle güzel olsun. Şöyle biraz daha dönelim. Hadi. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Siz de sağ olun.
Kaçık arz edelim Sayın Valim.
Bir şeye gerek yok. Tek tek. Sayın Rektörüm nasılsınız? Teşekkür ederim.
Kırbıyık gazetecilere yaptığı açıklamada, "Ben yirmi iki yıldır mülkiyeler amiriyim. Sahip olduğum en önemli sermaye samimiyet ve çalışmak olmuştur. Edirne Valiliğimiz görevi boyunca nacizane bir şekilde gayreti, samimiyeti hep birlikte istişareye önem verecek şekilde ortaya koymaya devam edeceğiz" dedi.
Ben yirmi iki yıllık mülki idare amiriyim. Bundan önce kaymakamlık görevlerinde bulundum, vali yardımcılığı yaptım, ülke müfettişliği görevinde bulundum, İçişleri Bakanlığı'nda Strateji Geliştirme Başkanlığı ve İller İdaresi Genel Müdürlüğü görevlerinde bulundum. Tüm meslek hayatım boyunca sahip olduğum en önemli sermaye samimiyet ve çalışmak olmuştur. İnşallah Edirne Valiliğimiz görevi, Edirne Valiliğimiz görevi dönemi boyunca da halisane bir şekilde bu gayreti, samimiyeti hep birlikte istişareye önem verecek şekilde ortaya koymaya devam edeceğiz. Evet değerli arkadaşlar, hayırlı sabahlar diliyorum. Bugün sabah itibariyle Edirne Valiliği görevime başlamış bulunmaktayım. Bu onurlu görevi şahsıma tevdi eden, güvenerek tevdi eden, başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, dört yıldır mahiyetinde birlikte çalıştığım İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'ya şükranlarımı sunuyorum. Öncelikle şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Osmanlı gibi büyük bir medeniyete yaklaşık bir asır boyunca payitahtlık yapmış, başkentlik yapmış, bu kadim şehre hizmet etmek bizim için büyük bir şeref. Bu şerefi bize bahşettiği için Yüce Rabbe binlerce kere şükürler ediyorum. Edirne tabi sadece Osmanlı dönemi için değil, Cumhuriyet dönemimiz için de son derece müstesna bir yere sahip. Malumunuz Arif Nihat Asya'nın Edirne kasidesinde en veciz şekilde ifade ettiği gibi Edirne denince akıllara Türk'ün Trakya'daki tapusu gelmektedir. Bizlere düşen bu kadim Serhat şehrinin geleceğini hep birlikte planlamaktır. Gelecek nesillere huzurla yaşanılacak, sosyal ve ekonomik refahın sağlandığı, insanların bu şehirden ayrılmak istemeyeceği bir iklimin hakim kılındığı bir şehri hep birlikte planlamamız gerekiyor.
Şunu ifade etmek isterim. Elbette ki bu planlamayı tek başımıza yapacak değiliz. Şehrin tüm dinamikleriyle birlikte el ele verip, bir ortaya sinerji koyup, bir enerji koyup, bir akıl koyup bu şehri daha iyi yerlere, daha iyi noktalara, daha güzel noktalara taşımak için var gücümüzle çalışacağız. Yine tabii bu sırada en önemli, önem verdiğimiz önemli hususlardan bir tanesi de takip ve koordinasyon görevi. Edirne'mizde kamu düzeni ve güvenliğini bozacak her türlü olumsuz duruma karşı gerekli tedbirleri almaya devam edeceğiz. Arkadaşlarımız bir de burada aslında.
Sayın Valim.